Bu videoda atılan molotoflardan hasar almamayı göstereceğim. Bildiğin yanıyorsun ama canın gitmiyor, ilginç. Oyuna gelen su kancasıyla beraber gökyüzünde saçma sapan yerlere uçmayı göstereceğim. O biraz acayip, o bayağı uçuruyor sizi. Aa!
Oğlum.
Okyanus etkinlik alanının altına girip millete sıkmayı ve asla hasar almamayı göstereceğim. Bu, bu tehlikeli bir şey ama deneyeceğiz. Onun avradını! Oğlum bu gerçek!
Sen de buradan gel.
<laughs>
I wanna be legendary.
Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Efsane mi gerçek mi'nin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yine oyunun içerisinde yapabileceğiniz salak saçma ama belki de çok fazla işinize yarayacak manyakça şeyleri göstereceğim.
Bak. Bıçağımı çektim. Üzerimdeki kim aldı bana biliyor musun?
Ya ben aldım. Biliyor herkes, öğrendi artık. Ya arkadaşlar o videoda bunu aldım ya.
<laughs>
Her gün bak yolda çorbacıya gidiyoruz. Çorbacıdaki adama diyor bu benim var ya P U B G'de kıyafet kim aldı bir bakalım. Sen bir suyunu yap bakayım, suyunu yap. <laughs> Arkadaşlar yorumlara Miraç Maldıralı yazan bir kişi bizden büyük ödül kazanacak.
<laughs> Ya hadi hadi. Hayır, Miraç su aldıralı. <laughs> Suyu başı görsün. <laughs>
<laughs> Bugün yine arkadaşlar internette gezerken bulduğumuz ve sizin bize yolladığınız manyakça şeyleri deniyoruz. Birincisi şu mo... Miraç?
He.
Su, su küresi atar mısın bana? Alamıyorum.
Neden?
Taşıma limiti gelmiş.
Harbi mi?
Şaka mı?
Yoktu değil mi lan bu?
E yoktu oğlum, ben geçen on dört on beş tane yaptık ya, burada uçmuştuk gökyüzüne.
Abi buna limit gelmiş. Artık sadece beş tane alabiliyorsunuz.
Aa.
Hatır, o önceki bölümü, önceki efsanemi hatırlıyorsanız Vatoz'la bunlarla gökyüzünde anasının kulağına kadar uçabiliyorduk. Sırf o yüzden yaptılar ha.
Galiba kaldırdılar ha.
Bu sıra bu maddede de yapacağımız şey arkadaşlar, daha önceki videolarda bu mod geldiğinden beri deneyip bir türlü beceremediğimiz bir şey vardı.
Evet evet.
Şu dünyada yüzebilmek. Yani suyun suda değil, dünyada yüzebilmek. Bir türlü yapamamıştık. Yenisini yine bulduk. Siz yollamışsınız. Allah razı olsun. Biz yine deniyoruz. Onun için de yapmamız gereken, ben kan alıyorum Miraç.
Al abi.
Sen buraya suyu atıyorsun. At suyu.
Ben yere herhangi bir yere atıyorum suyu. Attım suyu. Tamam, suyu attım kral.
Tamam. Paraşütü açıyoruz. Dönemençi. Bak şimdi böyle yapmıyorsunuz. Önce haberiniz olsun. Bunu böyle yaparsanız ona giremezsiniz. Açıklamalardaki linkten direktmen Fox App'ine geliyorsunuz. Burada babacığım mobile'a basıyorsunuz. Bakın ortamda fiyatlar çok yükseldi ama Fox App'inde fiyatlar gerçekten yine mükemmel. sekiz bin yüz U C iki bin beş yüz otuz yedi lira kırk dokuz kuruş. Böyle fiyatları bulamazsınız. Açıklamalardaki linkten direktmen gidip alışveriş yapabilirsiniz. Tamamen güvenilir. Ayrıca Fox App'in üzerinden de bol bol çekilişler yapılmaya devam edecek. Hiç merak etmeyin. O yüzden çekilişlere katılmak için de açıklamalardaki linkten kayıt olmanız gerekiyor. Size güveniyorum. Gidip yapabilirsiniz. Ne çekilişi gelsin istiyorsunuz? Onu da yorumlara yazarsınız. Belki aranızdan beş kişiye sekiz bin yüz U C çekilişi yaparız. Bakarız onlara da. Tamam, U C'mizi buradan alıyoruz. Her şeyi çözdük. At bir.
Su bombası. Su bombası ver. Bir tane var.
At bir at. At at.
Tamam, sen yap, ben sonra atacağım.
Paraşütteyken atacağım. Aa, attım buraya.
Nereye attın? Oraya nasıl gelebilirim ki kanka? Kanka Milo düzgün at şunu.
Bilmiyorsun. Su bombası ver. O zaman sen paraşütteyken ben atayım.
<laughs> Tamam dur bekle. Tamam mı?
Tamam sen paraşütü neredesin paraşütte? Aç paraşütünü.
Bak. Arabaya doğru, arabaya.
Arabaya doğru mu? Attım.
Ebenin bak attığı yere bak.
Aa yaptın. Olmadı ki.
Hayır abi, benim buna direktman girebiliyor olmam lazım.
Abi dönemiyor ki sen paraşütle.
<laughs> Ya salakacak. Kafayı yedirtecek bu çocuk bana ya.
Allah Allah.
Yapsana şunu düzgün.
Yap bir daha. Kanka ben yapayım mı?
Hayır.
Heh. Bak böyle yapacaksın.
Ya kim atacak?
Bunu açacaksın.
Kim atacak?
Sonra duracaksın olduğun yerde böyle gireceksin işte kanka.
Kim kim? Tamam at.
Bak aynı yere geldim.
At.
Atıyorum. Atıyorum, attım buraya. Attım. Heh. Heh.
Bak attığı yere bak bak.
Heh.
Bak attığı yere bak.
Kanka sen gerçekten sıkı, sıkılıyorsun sen.
Oğlum. Bak evini gelip vururum, döverim seni ha.
Kanka bak dur bak dur dur, dur burada.
Hayır bak benim gitti benim istediğim yere at.
Bak yapmayacağım yapmayacağım. Hayır hayır. Bir sus bir sus bir sus.
Benim gittiğim yere at.
<laughs> Nereye?
Bak kavga çıkacak.
Tamam. Tamam at atla. Ne yapıyorsun kanka?
Atsana! Ayarlamışsın ne güzel.
Abi bir dur bir dur bak. Bak böyle yapacaksın, attın ya. Havaya zıpladın. Paraşütü açtın. Bak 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 olduğum yere geliyorum bak, gördün mü bak. Bak.
Olduğun yer mi ora? Oraya ben mi?
Bak burası olduğum yer.
Sen burada buradan başladın. Allah aşkına tam buradan başlayıp buraya iner misin bir?
Sen de oradan başla o zaman. Tamam bekle.
İzleseniz arkadaşlar. Anladın mı problemi?
Ne oldu?
Anlamadı ki hala kanka, vallahi anlamıyor. Tamam gel.
Atla. Bak buraya attım.
Ya oraya nasıl inebilirim ki kanka?
Aç paraşütü. Nereye iniyorsun? Al buraya attım. Çok iyi.
Abi adam bu arada direktman bunun içine giriyor. Bizde paraşüt kapanıyor.
Paraşüt de mi onun içine giriyor?
Bir dakika bir izleyeyim. Hazır olunca söyle.
Hazırım ben. Attım olduğun yere, az önceki yere.
Oraya gelemem ki kanki. Oraya gelemem ki oğlum, bir açı.
Tamam anladım. Muhabbet anladım. Muhabbet anladım. Acele yapmadan. Ama ee, arkadaşlar Ülker <laughs> çikolatalı gofret seven var mı? Bir şey versin.
Bitti mi?
Bitti. <laughs> Su bombası var mı?
altı dakikadır uğraşıyoruz şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardım et.
Aa! Aa!
Birebir aynısını yaptık adamla.
Evet aynısını yaptık kanka. Gördüm.
Vallahi bire... Arkadaşlar hemen izletiyorum size. Bak şimdi adam buraya attı. Buna çıktı. Attı kendini. Paraşütü açtı. Girdi. Yüzüyor. Bizde niye olmadı?
Hile, hile kesin.
Kaldırmışlar abi.
Abi bizde olmadı. Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Bir daha, bir daha atsana.
Atıyorum. Attım.
Bir daha attım. Bak.
Ah be! Oldu sandım biliyor musun? Arkadaşlar sanırım kaldırmışlar. Biz yine bu haritada yüzemiyoruz. Baba biz ne zaman yüzeceğiz şu haritada ya? beş tane bug denedik.
Abi o bize...
Bir tanesini çalıştıramadık ya. Efsane mi gerçek mi? Şu an için efsane. Belki eskiden çalışıyordu ama efsane. Duvarın içerisine girip yok olma bug'ı varmış. Bir dakika, adam buradan buraya zıplıyor. Buradan atlıyor. Bura ne lan? O da bura ne <laughs> yazmış da. Bura ne oğlum? Buraya nasıl? Mermi geç. Ben bunu bir hemen deneyeyim. Şimdi adam geliyor. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan. Selamını.
Abi ee, gelsene be. Gel gel. Bak gel gel vallahi hiç zorlanma gel.
Hayır. Hayır.
Gel ya.
Adamın yaptığı gibi yapacağım. Sen oradan çıkabilirsin. Adam buradan çıkıyor.
Ya gel. Tamam sen oradan ben buradan çıktım. Aynı yere çıktık beraber.
Onun avradını. Oğlum bu gerçek.
Bak ben de buradan geldim.
<laughs> Ne?
Bak ben de geldim. Selamünaleyküm. Oha lan.
Bu ne? <laughs>
Peki yeni bug'a hazır mısın?
Ha? Oğlum burada...
Bak.
Aa, oğlum bu ne kadar saçma. Sen ne yapıyorsun?
Aa burada ben bir tane bug buldum.
Ne buldun lan?
Burada, burada var aynısı. Bak. Bak girdim bak. Aa çıktım gene.
Oğlum bunlar ne? Bir dakika geliyorum.
Bak. Her şeyi çıkartırsan burada kaybolabiliyorum.
Abi.
<laughs>
Buraya mı giriliyor?
Ha oraya.
Aa!
Ha bak.
Oğlum buna... Bir saniye, şurada bir delik var galiba. Şu köşesi yok galiba buranın.
Evet evet.
Bir saniye. Ah!
Ha ha.
Oğlum bu ne?
<laughs> Bak. Evet evet.
Şuna bak.
Kıyafeti çıkartırsan yoksun.
Abi çok saçma. Ama asıl bomba burası. Hatta buradan böyle yukarı çıkmayacaksın ya. Buradan direktman yandan yürüyorsun. Arkadaşlar efsane değil, gerçek ve çok saçma.
Çok iyi.
Dışarı atış edebiliyor muyum?
Bomba at, bombam var.
Dicle nerede? Dicle! Dicle ben neredeyim?
Hadi Burak abi bulursan sana Royal Pass. <laughs> Hadi saklambaç. Burak abi saklandı.
İmkanı yok bu arada. Bak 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 deneyerek bile bulamıyor beni şu anda.
Ha bak bak. Ha, ha.
İmkanı yok. <laughs> Vuruyor.
Aa, hasar yedin mi? Hasar yedin mi?
Evet.
Yedim.
Tamam. <laughs> Çok güzel abi.
Abi imkanı yok, bulamaz ki.
Aa, orada.
Nerede?
Orada.
Görünüyor muyum?
Evet.
Nasıl?
Ya net değil. Elin kolun gözüküyor arada bir sıkınca.
Bir gir bakayım oraya.
Yo, tamamen gözüküyorsun.
Ne?
Nasıl ya? Çık bakayım oraya.
Gir bakayım oraya. Oldu, görüşürüz Dicle. <laughs> Ya inşallah düz. Bravo, düz devam et.
Heh.
Devam et.
Heh. Dümdüz devam et. Heh. Gir şimdi oraya. Otur oraya. Nasıl? Tam ilerle.
Oğlum bende gözükmüyor.
Tam gözükmüyor. Yok canım o senin kolunu falan gördü ya. O yüzden dedim. Ben de gördüm kolunu.
Sen beni komple görebiliyor muydun?
Tamamen gözüküyordun.
Abi hasar yiyor orası.
Sen beni görebiliyor muydun orada?
Burak abi.
Tamamen gözüküyordun.
E bizde sen gözükmüyorsun mesela şu an. Abi burada bir farklı dümen var arkadaşlar. Tam anlamadığımız. Ama aa bak buradan tam gözüküyor Miro.
Abi çünkü dışarı çıktı, o yüzden tam gözüküyor.
Ha tamam, ben salakmışım arkadaşlar, pardon.
<laughs>
Tamam tamam, yok gözükmüyor arkadaşlar. İçeriye girerse gözükmüyor ama içerisi hasar yiyor. Dışarıya da hasar atabiliyorsunuz. Efsane değil, gerçekmiş. Çok saçma, aşırı saçma. Şimdi size çok acayip bir şey göstereceğim. Adam farmın burada. Bu tankın içine bir anda atlayıp girebiliyor. Yani ne kadar mümkün bilmiyorum ama hemen bir deneyeceğim. Aradığımız tank tam olarak bu. Adam bunun içerisine giriyor ve dışarıya ateş edebiliyor. Yani bunun pek mümkün olduğunu düşünmüyorum ama ve mümkün değil.
Evet, bizim mesai başlar.
<laughs> Ee, biz altı gün buradayız arkadaşlar. Kanka bu tam olarak böyle yapıyor.
Şurada yapıyor bak, tam buradan yapıyor abi.
Şu büyükten mi?
Şuradan tam olarak şöyle hop diye atlıyor ha. Onun direkt sağından.
Ya kanka bizim biz düşemiyoruz ki araya.
Hop diye atlıyor abi.
Acaba o tekte yapabildi mi? Çünkü hadi. Yo, hadi.
<chuckles>
Oğlum elimden geleni bir dene bakayım.
Şöyle geliyor.
Ha.
Buradan hop diye atlıyor buraya. Zınk diye araya girmesi lazım.
Aha.
Bizde olmuyor.
Girer gibi oldun he.
Ya yürü git ya.
<laughs> Ee?
Hmm, abi galiba bu. Bu galiba kalın zor ya.
Arkadaşlar bu galiba zortlatılmış gibi ya.
Bunu bir şey yok.
Beyler yanlış anlamazsınız. Bir adet medkitiniz var mı?
He. Allah abi ayıpsın ya.
Medkit dedim ama oğlum medkitin yoktu da kitin de mi yok lan?
Arkadaşlar yanlış anlamazsanız. Adam getirdi bak.
<laughs> O vallahi medkit getirmiş ya.
Bari hareketin tekini bana ver lan. <chuckles> Oğlum öleceğim lan.
<laughs> Arkadaşlar yani buradan adamın yaptığından hiç farklı bir şey yapmıyoruz. Adam direkt buradan acaba böyle mi yapıyor lan?
Bak aynısını yaptı o da. E, aynısını yap, hemen öyle yap. Hop. Bak şu an girmiş olman lazım da. yüzde yüz girmiş olman lazım da.
Bir adım girdim kanka. Bir, bir adım aşağı düştüm. Sayılır mı?
Yok abi tam girmen lazım. Yani ben ya kaldırılmış da olabilir bu arada ya.
Abi bunu yemişler ya. Bunu vallahi mi? Tam o, oradan olduğuna eminsin değil mi tam?
Bakıyorum. Evet abi tam oradan bak.
Şu yüksekten falan yapmıyor değil mi?
Yok abi geliyor şuradan bak tam burası bak tam. Heh. Hatta şurada duruyor bak.
Yok.
Şöyle duruyor hop bunu yapıyor ve giriyor içeriye.
E, ölüyorum beyefendi.
Atla tırmana ayırma. Ulan tam yapıyordum ha. Tam o.
He ulan var ya neyse ya.
Giriyordum ha.
Tamam yaptık sayalım ya.
Arkadaşlar yorumlara yazıklar olsun, Samet yazan bir kişi Samet'ten öpücük kazanıyor.
<chuckles>
Bu efsaneymiş arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık ama efsaneymiş. Yeni etkinlik alanında buradan yer altına gidiliyormuş. Bak çocuk ne güzel. Oha oğlum bu baya baya gidiliyormuş. Bunu bir oğlum oha. Abi hemen deniyorum. Kancayı aldık ve direktman tam olarak buraya nişan aldık. Buradan çıka basıyorum. Çıktım kanka.
Nasıl abi?
Hadi görüşürüz.
Ben de bakayım. Çıka bastım.
Geldin mi kardeşim? Bakayım.
Bakayım.
Can hoş geldin.
Abi çok hoş bulduk. Yan, yan yanaymışız. Bayağı harita okyanus altındayız ha.
Oğlum birkaç kere de deneyemedik ki. <laughs>
Direkt çıktık oğlum. Bu, bu kadar bitti. Madde buymuş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu maddeyi bir önceki videolarda denemiştim. Yorumlarda ağzıma sıçmıştınız. Ego orada leave'e basacaksın. Orada patlamaya basmayacaksın. Leave'e basacaksın dediniz. Çıka bastık işte. Al.
Bak bayağı ba-, bayağı çıktık ama.
Ee, ama bir şey değil mi? Altındayız oranın şu anda.
Heh, değil, yanlış biliyorsun.
Ya abi of ya. Bu deneyemiyorum da bir daha. Vallahi.
Abi baga bak şimdi. Baga bak, bana doğru gelirken ben sana uçarsam beni havaya atıyormuşsun.
Oha!
Of. Çok iyi, sür devam et.
Arabaya bir kişi daha bindirme taktiği. Of ya.
<laughs> Sür sür devam et.
Arkadaşlar efsane mi gerçek mi? Efsane tabii ki. Ulan birkaç kere deneseydim bari, heveslenmiştim ya. Şöyle bir olay var. Molotofu atıyor, yanıyor. Gayet bu anlaşılabilir bir durum.
Yanıyor kafam yanıyor.
Sonra hayır hayır diyor. Olmaz diyor. Bak şunları yapacaksın diyor. Ayarlardan, gelişmiş ayarlardan neyi açıyor? Sürekli bandaj kullanmayı açtı. Yanmıyor. Ne? <laughs> Bunu denemek istemiyorum.
Bu ne?
Miro.
Heh.
<laughs> Bu ne? Şimdi molotofu atıyor, yanıyor ya.
Tamam.
Denememize gerek var mı? Molotofu atınca yanıyoruz.
Yok, normalde yanıyoruz tabi tabi.
Tamam.
Şimdi nasıl yanmayacakmış ben de bakıyorum.
<laughs> Ayarlar, gelişmiş kontroller. Nerede?
Tamam. En aşağıda.
Sürekli bandaj. E bende açık.
E sen o zaman ölmüyorsun molotofa.
E ben ölmüyorum o zaman.
At bakayım.
Ölüyorum! Demek dur dur kapatmam lazım demek ki.
Bakayım.
Bir dakika bir dakika. Abi bende açık, kapatmam.
Dur dur, tam tersini yapsana.
<laughs> Ya abi beni bak TikTok'ta böyle şeyleri etiketliyorsunuz.
Yap tam tersini.
Ondan sonra boş yere girip kaç saat uğraşıyoruz ya. Bir dakika abi, kitimi basmam lazım. Canın biraz yüksekken çalışıyormuş Miro. Şimdi ayarlara geldim.
Bir de takım arkadaşının atması gerekiyormuş.
Ha öyle mi?
Yorumlarda yazmışlar ha.
Gelişmiş kontroller. Bandaj bandaj bandaj. Sürekli bandaj kullan, kapat. At bakayım takım arkadaşım.
Evet, takım arkadaşım attı.
Yanmıyorum kanka. Yanıyorum lan! Onayla ve raporla.
Hayır yapma kanka bak ben... Yapma. Onaylama. Yaptın mı?
Çabuk kaldır, onaylarım.
Rapor mu? Tamam özür dilerim. Bak <laughs> şey yapacaktım ki dur, P U B G yazıyorum.
<laughs>
Video çekiyorduk. Bilerek yaptım. <laughs> Ya.
Öleceğim ki.
Gel buraya gel.
Tamam. Daha çok öleceğim böyle.
Tamam tamam. Tamam ya dur ya, kaldırayım dur.
<laughs> Hayır ya, kalk. Bırak bırak.
Tamam.
Bir molotof at bakayım şuraya.
Gidiyorum. Ne bok yersen ye.
Molotof at.
Ne bok yersen ye.
Bak bunun acısı çıkar. Bana bir molotof atar mısın? <laughs> Niye?
Hayır. Kaldıracağım seni. Ya kaldıracağım gel, Allah Allah, gidelim başka yerde başka bir şeyler yapalım ya.
Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar bir iki maddemiz daha var. Onlara çekeceğiz. Biraz beni bir kaldırsın hemen. <laughs> Seni nasıl banlatıyorum? Senin nasıl liyakatını düşürüyorum oynatmak. <laughs> Daha iyi ölüyorum. Daha güzel ölüyorum. <laughs> Aa, onayla ve raporla.
Don't give up.
Miro beni kaldırsana.
Your teammates can still recall you.
<laughs> Efsane mi gerçek mi? Takım arkadaşı sizi öldürürse arabayla giderken kısıtla derseniz arabadan <laughs> düşüyor.
Peki kısıt, beni kısıtlasana bir. Beni kısıtla.
Has!
Ne oldu?
Ne?
Al. <laughs>
Oha!
Kısıtla beni. Beni kısıtla.
Oha! Oğlum bu nasıl bir şey?
Gördün mü? Ya al efsane bir gerçek mi kardeşim?
Arkadaşlar bug'ın içinde bug bulduk. Vallahi bak böyle bir şey beklemiyordum. Adam kısıtlı halde. Bak şöyle yapıyorum. Böyleyken at bakayım.
Öyle ki elime bir şey, şey alamıyorum. <chuckles> Ha, evet.
Ha, elinde o varken mi?
Ay oğlum dur lan.
Al.
Vallahi ben elime aldım atamıyorum hiçbir şey.
Aldın.
Hayır demiyorum mesela atınca attım diyelim mesela. Tam uçarken basarsan uçuyorum kanka. Ve tekrar buraya basıyorum. Tekrar arabamı devam ediyorum.
Oha! Oğlum sürüyorsun arabayı.
Sürüyorum.
Nasıl? Aa, aynen. <laughs>
He.
Arkadaşlar dediğim gibi Molotov olayı hikaye. Zaten şu sürekli bandaj açlı bir şey görüyorsanız direktman yalan. Beni şunlara etiketlemeseniz olur mu? Efsane mi gerçek mi? Efsane mi? Suyunu bozarım ha. Aa, bir suyu yap bakayım.
Sü.
Hadi yürü. <laughs> Uçaktan atlarken bu şekilde böyle oyun gidiyor, çöküyor, möküyor ya. Buna harbi bir çözüm varmış. Kontrollerden ayarlara giriyorsunuz. En aşağıdaki tekrarları kapatıyorsun. Bir de anti-aliasing'i kapatıyorsun. Bir de grafikleri ayarlamayı, dengelemeyi kapatıyorsun, oluyormuş. Deneyelim. Şimdi deneyelim dedik de biz oyunda zaten bilgisayarda olduğumuz için böyle bir problem yaşamıyoruz ama kasan cihazlarda işe yarıyormuş. O da bak şöyle ayarlara girdim. Gelişmiş kontrollere mi giriyordum ya? Hayır dur, grafiklere girdim. En aşağıya mı giriyor? <laughs> Hayır bu da neydi lan? Nereye giriyordu bir o söyle bakayım. Tamam bak şöyle anti-aliasing'i kapattım.
Videoyu açıyorum.
Aşağıdan grafikleri otomatik ayarla var. Şuradan kameramı çekeyim. Bunu kapatıyorsunuz. Bende yok ama mobil cihazlarda burada tek iki tane tekrar seçeneği olacak. Bir önemli anlar, bir de sanırım ölüm tekrarı mı ne? Onları kapattığınızda, oyuna atladığınızda kasmıyormuş oyun ve grafikler çökmüyormuş. Eğer oluyorsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram'ım şu anda ekrana çıktı. Ben bilmiyorum, deneyemedim. Efsane mi gerçek mi'nin bu bölümünde sen oynamış ol. Sen bana Instagram'dan atarsın. Şimdi şöyle bir olay varmış. Bunu buraya atıyorsun. Tam buradan tırmanırken zıplamaya aynı anda basıyorsun. Salak saçma yerlere atıyor. Şimdi olayı tam anlamadım. Adam geliyor. Bunu buraya atıyor. Aynı anda bunu yapıyor. Bir dakika geldim.
Abi önce patlatıyor galiba ya. Şöyle yapsam. Çok güzel <laughs> oldu. Arkadaşlar şimdi adam ne yapıyor orada tam açıklamadığı için ben sizin yerinize bulmaya çalışıyorum. Bana Instagram'dan attığınız güzel şeyler için teşekkür ederim ama böyle zıngıl zıngıl şeyler atıyorsunuz ya. Bir şey oluyor gibi oluyor da tam olmuyor da. Attım. Girdim. Tam dışarı çıkar.
Ne oldu?
Hiçbir şey.
Kanka baktım böyle e, patlatmıyor işte. İleri doğru rushlarken atlıyor bir anda.
İleri doğru rushlarken ne demek ya?
Ha, şey yapıyor. İleri doğru uçuyorsun ya.
Tamam.
Bir daha.
O...
Heh. Onu yaparken atlıyor şey space'e basıyor bir anda.
Ama onu yapınca kanka direkt ben tırmanıyor. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Ana. Şimdi belki de ben direktman buraya atıp önünde olduğum için oraya tırmanıyor olabilir. Şuradan çıksam. Şöyle. Bak kanka burada fırla, yani tırman dediğimde direkt, yani patlat dediğimde direktman içine gireceğine şey yapıyor. Dışarı atacağına direktman tırmanmaya başlıyor oraya. Bak sadece ileri uçurmaya basacağım.
Ha.
Bak şimdi. Gördün mü?
Ha, anladım.
Peki bunu biz başka yöne doğru bakıp Uy, anlamadım ya. Adam acayip bir şey yapıyor abi. Arkadaşlar bu olay bence milyonda bir denk gelen tutulmalardan biri. Bence bu klasik bug'lardan biri değil ya.
Zaten bir kere bir kere yapmış zaten ya.
Bu klasik bug'lardan biri değil bence. Bu bir kere denk gelmiş. Vallahi öyle, bu bir kere denk gelmiş. Yok. Efsane değil. Ger yok. Efsane mi gerçek mi? Çabuk söyle.
Abi tabii ki de efsane.
<laughs> Bak abi tabii ki de derken bir buçuk saniye düşünmediyse ben götüm.
Düşündüm. Niye? Çünkü gerçek mi desem efsane desem gerçek olmadığı için efsane.
<laughs>
Beynim yandı.
Arkadaşlar dümen son kez deniyorum. Gördüğünüz gibi lıpış lıpış çıkıyor, öyle uçmaca uçmaca yok. Yalanmış. Kim yalamış? Anladın mı? Yalanmış. Oyunda işaret fişeğiyle duvarın içerisindeki adamların nerede olduğunu görebiliyormuşsunuz. Bunu da yapmak için gereken şey bir adet işaret fişeği. İşaret fişeğimizi direktman dükkandan aldık. Geliyorum. Şimdi olay şuymuş arkadaşlar. Rakip bu binanın içerisinde ya. Ben bu işaret fişeğini attığımda burada hani böyle bir parlama oluyor ya. Rakip neredeyse yerini gösteriyormuş. Bunun Instagram'dan bana linkini atmıştınız. Ama video kaldırılmış. Muhtemelen telif melif yedi. Bir şey diyemem hocam ona. Bir de yorumlarda baya baya yazıyordunuz. O yüzden bunu denemeye karar verdik. Şimdi biriniz binaya geçebilirim. Hatta ikiniz de binaya gitsin.
Bence bu biraz yapmayalım. Evet, bence daha daha güzel.
Kapak fotoğrafı için güzel olmadığına karar verdi arkadaşlar Miraç.
<laughs> Daha güzel böyle görüntüsü hoş bir <laughs> Bence şu bina olabilir mi ya?
Hangi binayı düşünürsünüz Miraç Bey? Sen Toki isterdin muhtemelen ama.
Aa, <laughs> Tokyo çok güzel olur biliyor musun?
Bunda bunda bak işaret fişeğin rengi belli olmaz. Şu daha iyi.
Tamam gel gel. Sarı olan olabilir bu arada.
<laughs> Ya arkadaşlar videoları vallahi kapak fotoğrafına göre çekiyoruz ya. Şimdi işaret fişeğini alıyoruz. Direktman nişan alıyorum.
Alt kat mı üst kat mı abi?
Bilmem. Oğlum ikiniz de aynı yerde olmasanıza.
Bence üst.
Tamam, biri üst katta biri alt katta olsun.
Şimdi evet.
Ya dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam.
Sen Dicle sen burada dur. Gel bana. Samet sen de bu odada dur. Tamam, mükemmel. Şimdi rakipler içeride. Ben buraya fişeği attığım anda gözükecekler. Biz bunu bu arada daha önce şeyde denemiştik. Oo, çok eskiden denemiştim ben bunu. Smoke'un içerisindeki adamı gösteriyordu bu arada.
Aa.
Aa, hatırlıyorum lan. Vallahi biz bunu smoke... Eğer isterseniz yine deneyeceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Smoke'un içindeki rakibin yerini gösteriyordu işaret fişeği. Bakalım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, eğer birinci şahısta atarsan bence olur. Yüzde yüz olur bu arada.
Ne alaka?
İşaret fişeğini göreceksin ya kameranda.
Kapak mı fotoğrafı? <laughs> Deniyorum.
Kaçaktırmış. <laughs>
Zıplayacak. Oha.
Oo Taloş kırmızı bir şey koysana.
Tamam şuraya adam...
Oğlum.
Oha, bu gözüküyor.
Taloş. Oo vurduk onu. Oğlum nasıl bir bak lan bu?
Bir dakika.
Biri daha var içeride.
Onu göremiyorum.
Onu da görüyorum ben şu an. Ben gördüm, kapıyı aç çünkü.
Kımıldamasa bir. Bir dursa bir. Aa, diğerini de görüyorum lan oradan. Aradan.
Oo nasıl?
Arkadaşlar efsane değil gerçek mi? Ne gerçekmiş? O kadar para topladık. Bir saattir para topluyoruz ya.
O kadar uğraştık.
Arkadaşlar alanın daralmasına bakar mısınız?
O kadar uğraştık.
O kadar para topladık şu iş.
O kadar fotoğraf çekmek için uğraştım burada. <laughs>
Ya o kadar uğraştık ya. Bu işaret fişeği smoke'ta işe yarıyordu ama onu deneyeceğim. Eğer istiyorsanız onu deneyeceğim. Bu arada şu videoya da efsane mi gerçek mi devam etsin diyenler bir like tuşuna basarsa bu seriyi bol bol atmaya devam ederim. Bir de hala abone olmadıysanız altı yılı geçti be. Bir abone olalım artık ya. Kaç yıl oldu? Beni izlemeye başladığınızda kaç yaşındaydınız ilk başta? Hey Miro sen kaç yaşındaydın?
on sekiz. on sekiz yaşındaydım. Şaka yapmıyorum.
Samet?
Şu an yirmi dört yaşındayım.
Bir beş yıl oldu ya böyle. Ben on yaşımda başlamışımdır abi.
Dicle?
iki üç yıl oldu, on dokuz yirmi yaşımda.
Dicle. Dicle daha yeni izlemeye başlamış. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi davranın. Bay bay.